Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kâle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir, kim ahiret ve Allah'a inanıyor ise fel yegul hayran, ya hayır konuşsun, ev liyasmut, ya da sussun. Değerli kardeşim, çok önemli, kısa, öz, güzel bir hadis. Bunu atalarımız şöyle tercüme etmişler. Halk arasında şöyle bir özdeyiş olarak kalmış. Demişler ki ya konuş alim sansınlar, ya sus adam sansınlar. Değerli kardeşim, imanla dil arasında, konuşmak arasında çok önemli bir bağ vardır. Çünkü biz bu dilimizi imanımızın gereği şekilde konuşturmak zorundayız. Yoksa dil birçok günahlara neden olabilir. Yine Peygamber Efendimiz la yestakimu imanul abdi, kulun imanı istikamet üzere olmaz. Hatta yestakime kalbuhu, onun kalbi istikamet üzere olmadıkça. Ya la ve la yestakimu kalbuhu, onun kalbi istikamet üzere olmaz. Hatta yestakime lisanuhu, onun lisanı, dili istikamet üzere olmadıkça. Değerli kardeşlerim, bakın bazen bir kelime söyleriz ki bu söylediğimiz kelime ve cümle dostluğumuzu bitirebilir. Bazen bir yalan insanın ömrünü karartabilir. Bir iftira bir başka insanın ömrünü ve hayatını karartabilir. Bir gıybet kardeşliğe mal olur. Bir gıybet amel defterimizi karartabilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bazen bir insan farkında olmadan bir cümle söyler, Allah'ın rızasını celbedecek hoş bir cümle kurar ve bu söz sebebiyle cennete girer. Bazen de farkında olmadan bir cümle kurar, bu cümle Allah'ın gazabına neden olur, o da cehenneme sürüklenir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bir gün Muaz bin Cebel Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyur, dedi ki ya Resulallah, insanlar konuştuklarından dolayı da hesaba çekilecekler mi? Peygamber Zişan ona buyurdu ki insanların yüzüstü cehenneme sürüklenmelerine sebep dilleri değil midir ya Muaz dedi. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, cirmi küçük ama cürmü büyük bir organdır, bir uzuvdur dil. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bazen dilini tutar, şöyle söylermiş. Bütün başıma gelenler bunun yüzünden, bunun yüzünden hep çekiyorum diye dilini işaret edermiş değerli kardeşlerim. Hasan-ı Basri Çok güzel, önemli bir söz söylüyor. Diyor ki müminin dili kalbinin arkasındadır. Yani önce düşünür, sonra konuşur. Münafığın kalbi ise dilinin arkasındadır. O düşünmeden konuşur. Değerli kardeşim, Peygamber Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Harbi'nin arkasında, Uhud Savaşı'nın arkasında şehitleri, yerdeki yaralıları gezerken yerde paramparça olmuş bir ceset, bir bedenle karşılaşırlar. Annesi feryat ediyor, ağlıyor, hüzünlenmiş, evladının haline bakmış ki her tarafı yara bere içerisinde. Diyor ki ey evladım, ey yavrum, cennet sana vacip oldu. Cennet senin için hayırlı olsun dedi. Peygamber Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşuna gitmedi. Buyurdu ki ey kadın, öyle söyleme. Belki senin oğlun çok malayani, boş sözler konuşmuştur. Allah'ın gazabına neden olacak şeyler söylemiştir. Nereden biliyorsun dedi. Yani değerli kardeşlerim, konuşmanın, ileri geri konuşmanın, gereksiz konuşmanın zararına Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dikkat çekti. Bir gün Hazreti Ömer bir genç gördü. Genci yanına çağırdı ve gence çok güzel bir nasihatte bulundu. Dedi ki ey genç, üç şeyi kendinde toplarsan ahlakın tamama erer. Bir, dilinin şerrinden emin olmaya çalış. İki, cinsel organın şerrinden emin olmaya çalış. Üç, midenin şerrinden emin olmaya çalış. Üçünü kontrol ettiğinde ahlakın tamama erer buyuruyor. Çünkü bu üçü şeytanın bizi kandırma, yoldan çıkarma yöntemleridir. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine şöyle söylüyor. Uhzun lisaneke, lisanını tut. İlla min hayr. Sadece hayır konuşmak için kullan. Çünkü fe inneke bizalike taglibuş şeytan. Sen ancak şeytana böyle galebe çalabilirsin. Şeytanı böyle alt edebilirsin. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, sözü tartacağız, sonra söyleyeceğiz. Susmayı kendimize bir nimet bileceğiz. Konuştuğumuzda bu söz Allah'ın rızasına uygun mu uygun değil mi süzgeçten geçireceğiz. Daima Kur'an'ın emrettiği kullarıma söyle en güzel sözleri söylesinler. İsra suresi elli üçüncü ayeti kerimeyi daima kafamızda tutarak her konuştuğumuzda güzel sözler konuşacağız değerli kardeşlerim. Unutmayalım, dil hem cennetin hem de cehennemin anahtarı olabilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.